Nenemin patiklerini hazırladım. Gördüğünüz gibi canım gelinim, canım annem, canım kızımlı yazılı patikleri nenem çok seviyor. İşte size yenilerini hazırladı. Hem yazılılardan hem yazısızlardan. Gördüğünüz gibi hepsi gerçekten birbirinden güzel. Birinci kalite işçilikle hazırlıyor. Sağ olsun. Bakın kütük gibi diyor kendisi de. Patik ipleriyle yapıyor. Gerçekten çok güzel modeller hazırlıyor. İsterseniz yazılı olanlardan, isterseniz nakışlı olanlardan istediğinizi seçebilirsiniz. Dünyanın her yerine kargomuz vardır. Ben Melek, 0501 359 29 88'den sipariş oluşturabilirsiniz. Şöyle fotoğraf ekran görüntüsü alırsanız numaram da çıksın. Dünyanın her yerine kargomuz var. Bunların hepsi tunus patiğidir. Tunus patiklerini yapmak daha zordur. İp daha fazla gider. Hele yazılılardan isterseniz, ama olsun, sizler için her şeyi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi dünyanın her yerine kargomuz vardır. Ekran görüntüsü alarak sipariş oluşturabilirsiniz.